Alican koş koş, Gökhan Hoca yeni video yüklemiş.
Oy.
Sevgili çocuklar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte matematikten deneme çözeceğiz. 15 sorudan oluşuyor. Kağıtlarımızı, kalemlerimizi alıyoruz. Önce soruyu görüyorsunuz. Sizler çözmeye çalışıp ardından birlikte çözümüne bakıyoruz. Soruları çözerken dikkatli olmakta fayda var. Hemen kağıdımızı, kalemimizi alıp videoyu durduruyoruz. Sonra birlikte yapıyoruz. Görseldeki sarı balonlarla 6'şer ritmik saymada söylenen sayılar, pembe balonlara 7'şer ritmik saymada söylenen sayılar yazılmıştır. Ancak yazma işlemi yapılırken bazı balonlarda yanlış sayılar yazıldığı fark edilmiştir. Buna göre balonlardan hangileri çıkarıldığında hata giderilmiş olur. Hemen sarı balonlara bakacağım. 6'nın katları olması gerekiyor. 24 6'nın katı mı? Evet, katı. 42 6'şer sayarken söylüyorum. 34 baktım. Aa, 34'ü söylemiyorum. Kaçı söylüyorum? 30'u söylerim. 36'yı söylerim. 34'ü eledik. 18'i ve 54'ü de söylüyorum. Aşağı pembe balonlarda 7'şer sayacağım. 28 7'nin katı mı? Evet, katı. 49 7'nin katı mı? Evet, katı. 62 7'nin katı değil. 63 7'nin katı sevgili çocuklar. O zaman burada da 62'yi eleyeceğim. 14 ve 35 de yine 7'nin katı. Hangilerini çıkaracağım? 34 ve 62. Bir sonraki sorumuz geliyor. Semboller ile verilen yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Evet, Asel sen mi cevaplayacaksın kızım oradan? Hemen ifadelere bakıyoruz. 4 çarpı 8 işleminde ilk çarpan 1 azalırsa çarpım 8 azalır. Yan tarafı hemen yapalım. Şimdi ben 4 çarpı 8 ne yapar? 32 yapar. Ben ilk çarpanım kaç? 4. Ben bu 4'ü ne yapıyorum? 1 azaltacağım. Azaltalım. 3 yapalım. 1 azalttım. 3 çarpı 8 yapalım. 3 kere 8 24. Yeni oluşan sayım 24 oldu. Bakalım ilk sayıya göre 8 azaldı mı? 32'den de 24'ü çıkardığımızda 8 azalıyor mu? Bakalım hemen. 12. Evet, 8, 0. 8 azaldı. Bu doğru. Bakıyorum hemen şıklarda kalp olmayan B şıkkını eledim. B şıkkını eleyelim. Orada kalp yok. Devam ediyoruz. 6 çarpı yıldızla 6 çarpı 5 işleminde ikinci çarpan 1 artarsa çarpım 5 artar. Yapalım. 6 çarpı 5 yan tarafta eşittir 30. İkinci çarpan hangisi? İkinci çarpan 5. Hemen 5'i ileriye doğru aldığımızda 6 çarpı 6. 5'i 1 arttırdım çünkü. 6 çarpı 6 36. Şimdi ilk benim kaçtı? 30'du. İkinci çarpmada 36 çıktı sonucum. 36 eksi 30 eşittir 6. Bana ama 5 artar demiş. O zaman yıldızımız yanlış. O zaman baktığım zaman geriye kare kalıyor. Kalp ve kare doğru cevabım olacak. Doğru cevabım C şıkkı. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Yukarıdaki şemada soru işareti yerine aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Bakın şemada çarpma işlemleri verilmiş, ardından toplanmış. 13 çarpı 10 yapalım çarpma işlemini. 13 çarpı 10 130. 8 çarpı 70. 8 kere 7 56, yanına 1 0 ekliyorum. 560 yaptı. İkisini de topladığım zaman 0 ile 0 hemen yan yana toplayalım. 0 ile 0 topladım 0. 6 ile 3'ü topladım 9. 5 ile de 1'i topladım. 6 yaptı. O zaman benim doğru cevabım 690 olur. Soruları durdurup önce bizler yapıyoruz sevgili minikler. Dördüncü sorumuz geliyor. Kartlarda yazılı çarpma işlemlerinde çarpımlar büyükten küçüğe doğru altlarındaki harfler kullanılarak sıralanacaktır. Buna göre çarpımlara ait harflerin soldan sağa görünümü nasıl olur? Bu işlemi yaparken yukarıdaki çarpma işlemlerini tek tek yan tarafta yapmamız gerekiyor. Ona göre de sıralamasını yapacağız sevgili minikler. 18 çarpı 12 demiş. Çarpalım. 2 kere 8 16. 16'nın 6'sı elde var 1. 2 kere 1 2. 1 de eldemiz var 3. 1 kere 8 8. 1 içeriden başlıyoruz. 1 kere 1 1. Topladığımızda 6. 3 ile 8 topladım 11. 1 elde. 1 ile 1'i topladım 2. E'miz 216 çıktı. Bakalım 28 ile 16'yı şimdi çarpalım. 6 kere 8 48. 48'in 8'i elde var 4. 6 kere 2 12. 4 daha 16. 1 kere 8 8. 1 kere 2 2. Topladığımız zaman 8. 6 ile 8 topladım 14. Elde var 1. 2 ile 1'i topladım 3. 1 de eldemiz var 4. 448. Diğerine geçelim. 102 ile 4'ü çarpıyoruz. 4 kere 2 8. 4 kere 0 0. 4 kere 1 4. 38 ile 23'ü çarpıyorum şimdi. Çarpalım.
3 kere 8 24. 24'ün 4'ü elde var 2. 3 kere 3 9. 2 daha 11 yaptı. 6 geçiyoruz bir içeriden. 2 kere 8 16. Elde var 1. 2 kere 3 6. 1 de eldemiz var. 7 yaptı. Topladığımız zaman 4, 6 bir daha 7, 7 bir daha 8. Şimdi harflendirdiğimizde bizim 874 neydi? L idi. Büyükten küçüğe doğru sırala demiş. Şimdi önce harflerini yazalım altlarına, ardından da sıralayalım. L'mizi yazdık. 874 L. Birinci o zaman büyükten küçüğe doğru demiş. L'yi başa yazıyorum. Sonra da A gelecek. 448. Sonra ise K gelecek. Yani 408 gelecek. Sonra da E gelecek. Yani 216. Ben sıraladığım zaman La, K gibi bir kelime çıkıyor. Görüntü oluşuyor. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. Yukarıdaki ifadelere göre Eda, Mert ve Seda'nın yaşlarının toplamı kaçtır? Şimdi burada hemen demiş ki onlar basamağında 1 olan iki basamaklı en büyük çift sayı benim yaşıma eşit demiş Mert. Eda ise ben Mert'ten 27 yaş büyük, Seda'dan da 8 yaş küçüğüm. Hemen isimlerini yazalım. Mert kaç yaşındaymış? Eda kaç yaşında? Seda kaç yaşında? Mutlaka yazıyoruz bu şekilde sevgili minikler. Mert'e hemen onlar basamağına 1 yazdık. 1'i yazalım. 2 basamaklı. En büyük çift sayı dediğine göre 9 olmayacağı için 8. En büyük çift sayım 8. Sonra demiş ki Eda diyor ki Mert'ten 28, 27 yaş büyüğüm. O zaman Mert'in yaşın üzerine 27 yaş ekleyeceğim. 18'in üzerine 27 yaş eklediğim zaman ben Eda'nın yaşını bulurum. 7, 8, 15. Elde var 1, 2, 1, 3, 1 de elde 4. Eda da 45 yaşında. Seda demiş ki, Eda demiş ki ben de Seda'dan 8 yaş küçük olduğuma göre Seda Eda'dan daha büyük. O zaman ne yapacağım ben? 45'in üzerine 8 ekleyeceğim. Çünkü Seda'dan küçükmüş. 45'in üzerine eklediğim zaman toplamım 13, elde var 1. 53 yaşında da Seda yapıyor. Seda oluyor. Ne demiş bana? Hepsinin yaşları toplamı diyor. 53'ü yazdık. Hepsini topluyorum. Sırayla.
Toplam şeklinde yazarsak 18 Mert, Eda 45, Seda ise 53 yaşındaymış. Hepsini topladığımız zaman 8, 5, 13, 3 daha 16, 16'nın 6'sı elde var 1. 1 ile 1'i topladım 2, 4 daha 6, 5 daha 11 yapıyor. Doğru cevabımız 116 yapanlara, bulanlara kocaman alkış. Umarım şimdiye kadar hepsi doğru gidiyordur. Demiş ki kartta yazılı çıkarma işleminde terimler en yakın onluğa yuvarlanarak tahmini sonuca ulaşılıyor. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru diyor. Doğrunun altını çizdik. Doğru mu diyor, yanlış mı diyor, bunlar önemli. Hemen yan tarafta işlemimizi yapalım. 494'ten önce 285'i çıkaralım. Normal gerçek sonucu bulalım. 4'ten 5 çıkmaz, 1 onluk aldık. 14'ten 5 çıkardım. Burada 8 kaldı. 14'ten 5 çıkardım. 9 kaldı. 8'den 8 çıkardım. 0 kaldı. 4'ten 2 çıkardım. 2 kaldı. Şimdi ben 494'ü en yakın onluk olarak kaça yuvarlarım? 490'a yuvarlarım. 285'i en yakın onluk olarak 290'a yuvarlarım. Şimdi de tahmini sonucunu bulalım. 0'dan 0 çıktım 0. 9'dan 9 çıktım 0. 4'ten 2 çıktım 2. Baktığımız zaman tahmini sonuç ile gerçek sonuç arasındaki fark 9. Hangisi daha büyük? Gerçek sonuç daha büyük. Ne kadar büyük? 9 büyük. Bakalım A şıkkında gerçek sonucu tahmini sonucundan 1 fazladır demiş. Hayır, 1 fazla değil, 9 fazla. B'ye geçelim. Gerçek sonucu tahmini sonucundan 9 fazladır demiş. Evet, 9 fazladır. Doğru cevabımız Bursa. Okulumuzda bulunan tüm öğretmenlerin kullandıkları toplu taşımalar aşağıdaki grafikte gösterilmiştir. Bakıyoruz grafiğe. Her şekil iki öğretmeni temsil ediyormuş. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Doğru olanı bulacağız. Şimdi A şıkkında demiş ki otobüs ve minibüsü kullanan öğretmen sayısı metroyu kullananlardan 4 fazladır demiş. Şimdi otobüsü kaç kişi kullanıyor? Her şekil 2 öğretmeni gösteriyor. 2, 4, 6, 8. Minibüsü kullanan kaç kişi? O da 2, 4 kişi. Topladığımızda kaç yaptı? 12 kişi yaptı. Metroyu kullananlardan 4 fazla. Metroyu kaç kişi kullanıyor? 2, 4, 6, 8 kişi kullanıyor. O zaman 12'den de 8'i çıkardığım zaman ben 4'ü bulabilecek miyim? Evet. Bu bir doğru ifadedir. Doğru cevabımız A şıkkı sevgili çocuklar. Diğer şıklara bakmamıza da gerek yok. Bir sonraki soruya devam ediyoruz. Yukarıdaki ifadelere göre Ada ve Elif'in okula geldikleri günler toplamı kaçtır? Demiş ki Ada, iki basamaklı en büyük çift sayının 74 fazlası geçen sene okula geldiğim gün sayısına eşit. Elif de demiş ki ben Ada'dan 6 gün daha fazla okula geldim. Bakalım hemen Ada yazalım. Yan tarafa Ada. İki basamaklı en büyük çift sayının 74 fazla. İki basamaklı en büyük sayımız kaç? 98. 99 olamaz. Neden? Tek bir sayı. Çift sayı dediğine göre 98'i yazdım. 74 fazlası demiş. 74 ile toplayalım. Topladığımız zaman 8 ile 4'ü topladım. 12. 12'nin ikisi elde var 1. 9 ile 7'yi topladım. 16. 1 de eldemiz var. 17. Ada 172 gün okula gelmiş. Sonra Elif'i yazalım yan tarafına. Elif ise Ada'dan 6 gün daha fazla okula gelmiş. O zaman 172 günden 6 gün daha fazla geldiğine göre 172 ile 6'yı topluyorum. Toplayalım 172 ile 6'yı topladım. 2 ile 6'yı topladım. 8. 7'yi direkt aşağı indiriyorum. 1'e direkt aşağıya indiriyorum. İşlemimiz bitti mi? Hayır. Bakın ne diyor? Toplamı kaçtır diyor. Geldiği günler toplamı kaçtır? Burada iki kişinin de geldiği günleri soruyor. 172 ile 178'i topluyorum. Topladığımız zaman 2 ile 8'i topladım. 10. Elde var 1. 7 ile 7'yi topladım. 14. Bir de eldemiz var 15. 15'in 5'i. Elde var 1. 1 ile 1'i topladım 2. 1 de eldemiz var 3. O zaman ikisi birlikte 350 gün gelmişler. Doğru cevabımız C şıkkı. Demiş ki yanda bir toplama işlemi var. Barış yandaki toplama işleminin önce tahmini sonucunu ardından gerçek sonucunu bularak sonucu doğru şekilde yazmıştır. Tahmini sonucu en yakın onluğa yuvarlayarak hesaplamıştır. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi Barış'a aittir? 275 280'e yuvarlanır. 194 190'a yuvarlanır. Önce bu tahmini toplamı yapacağım. Ona en yakın onluğa yuvarlayarak. Elde var 1. 2 ile 1'i topladım. 3. 1 de eldemiz var. 4. 470 yaptı. Bir de gerçek sonucu yapalım. Sevgili minikler, 275 ile 194'ü topluyorum. 5 ile 4'ü topladım. 9. 7 ile 9'u topladım. 16 elde var 1. 2 ile 1'i topladım. 3. 1 de eldemiz var. 4. O zaman benim bu neydi? Tahminiydi.
Buradaki ise gerçek sonucum. O zaman benim tahmini sonucum bir fazla oluyor. Şıklara bakalım. A şıkkında demiş ki tahmini sonucu gerçek sonucundan bir fazladır demiş. Aa, ilk şıkta bulduk. Evet, doğru bir ifade. Cevabımız A şıkkı. Görseldeki şemada zihinden yapılışı verilen toplama işlemi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Sevgili çocuklar, burada bakın onluklar 30 ve 50 olarak onluklar bir arada toplanmış. Birlikler olarak da 9 ve 8 bir arada toplanmış. Bakıyoruz hemen. Topladığım sayıların onlar basamağında 3 ve 5 olacak. Bakıyorum B şıkkında 39'da evet 3 var, 30. 58'de ise 5 var. Doğru cevabımız Bursa. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Uçurtma üzerinde yazılı toplama işleminde yıldız yerine yazılması gereken sayı aşağıdaki işlemlerin hangisi de verilmeyen toplanana eşittir? Hemen verilmeyen toplananı bulalım. Yukarıda birinci toplanan yıldızımız, ikinci toplanan 193 ve toplam 650. Ben toplananlardan biri verilmediği zaman nasıl buluyordum? Hemen toplamdan birinci toplanan verilmediyse ikinci toplananı çıkarıyordum. 650'den 193 çıkarıyorum. 0'dan 3 çıkmaz. 10'dan 3 çıkardım. Bir onluk aldım. 10'dan 3 çıkardım. Burası 4 kaldı. Burası 7 olur. 4'ten 9 çıkmaz. Bir onluk aldım. 14 oldu. Burada 5 kaldı. 14'ten 9 çıkardım. 5 kaldı. Burada 5'ten 1 çıkardım. 4 kaldı. Şimdi aşağıda işlemleri tek tek yapmam gerekiyor. Çünkü 457'yi bulmam gerekiyor. A şıkkını yapalım. 732 sayısından 285 sayısını çıkararak verilmeyen toplananı bulalım bakalım. 457 bulabilecek miyiz? Çıkardığım zaman 2'den 5 çıkmaz. Bir onluk aldım, komşuya gittim. Burası 12 oldu. Burada 2 kaldı. 12'den 5 çıkardım, 7. 2'den 8 çıkar mı? Çıkmaz. Yine komşuya gidiyorum. 12 oldu. Burada 6 kaldı. 12'den 8 çıkardım. 4 kaldı. Burada kaldı 6. 6'dan 2 çıkardım. 4. 447 bakıyorum. Hayır. 457 bulmam gerekiyor. B şıkkına geçelim. A'yı eledik. 645 sayısından 208 sayısını çıkarıyoruz. 5'ten 8 çıkmıyor. Yine komşuya gittim. Burası 15 oldu. Komşuda 3 kaldı. 15'ten 8 çıkardım. 7 kaldı. 3'ten 0 çıkardım. 3 kaldı.
6'dan 2 çıkardım. 4 kaldı. 437 bakıyorum. Hayır, yine bulamadım 457'yi. C şıkkına geçelim. Zaten doğru cevap C şıkkı çocuklar, sevgili minikler. A ile B'yi elediğimize göre. Ama siz yine de çıkarma işlemini yapabilirsiniz. Devam ediyoruz bir sonraki soruda. Görselle modellenen toplama işlemi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Bakıyoruz. İçeride şekiller var. Doğru olanı soruyor. 6 tane. Burada ise 3 tane şeklim var. 6 ile 3'ü toplamışım 9. Bakıyorum 6 çift sayı, 3 tek sayı, 9 tek sayı. A'da demiş ki çift doğal sayı ile yani 6 ile tek doğal sayının toplamı, evet her zaman tek doğal sayıdır. Evet, bu doğru bir ifade. O zaman benim doğru cevabım A şıkkı olacak. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi kaplumbağanın üzerinde yazılı çıkarma işlemlerinden herhangi birinin farkı değildir? Burada normal çok çıkarma işlemi yapacağız. Hemen yukarıda yapalım. 6'dan 8 çıkmaz. Komşuya gittim. Burası 16 oldu. Burası da 1 kaldı. 16'dan 8 çıkardım. 8 kaldı. Burada 1. 1'den 8 çıkmaz. Yine komşuya gidiyorum. İyi ki bu komşular var. Burada 8 kaldı. 11'den 8 çıkardım. 3 kaldı. 8'den 3 çıkardım. 5 kaldı. Burası 538. Bakıyorum 538'i eledim. Bu var. 823'ten 275 çıkaralım. 3'ten 5 çıkmaz. Komşuya gittim. 13 oldu. Burada kaldı 1. 13'ten 5 çıkardım. 8 kaldı. 1'den 7 çıkmaz. Yine komşuya gidiyorum. Burası 11 oldu. Burası 7 kaldı. 11'den 7 çıkardım. Burada 4 kaldı. 7'den 2 çıkardım. Burada da 5 kaldı. 548 deledim. O zaman ben 558 buradaki farklardan biri değil. Kartlarda yazılı ifadelerde kare yerine yazılabilecek en büyük çift sayı ile yıldız yerine yazılabilecek en küçük tek sayının toplamı kaçtır? Şimdi bakıyoruz hemen 296 büyüktür kareden. O zaman ben öyle bir değer vereceğim ki hem 296'dan büyük olmayacak hem de en büyük çift sayı olacak. O zaman ne yazarım ben 296 yerine? 294. Bakın hem en yakın hem 296'dan küçük hem de çift. 185 küçüktür yıldız demiş. Hemen bakıyoruz. 185'ten büyük olacak ama en küçük tek sayı olacak. 187 olur. 186 olmaz. Evet büyüktür ama tek dediği için 187'yi yazıyorum. Yan tarafta toplayalım. 294 ile 187'yi topladığımızda 4 ile 7'yi topladım 11. Elde var 1. 9 1 daha 10, 8 daha 18. 18'in 8'i. Elde var 1. 2 ile 1'i topladım 3. 1 de elde 4. 481.
Melisa ritmik sayma yaparak yukarıdaki çarpım tablosunu oluşturmuştur. Renkli kalemlerle yaptığı çarpma işlemlerini yazmıştır. Buna göre Melisa'nın yaptığı işlemler aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru verilmiştir? Bakıyoruz hemen sarı işleme. 4'er 4'er artmış 24'e kadar. O zaman benim burada 6 tane 4'üm var. Yani 6 kere 4, 6 çarpı 4 işlemini yapmış. Bakıyorum B şıkkını bir kere direkt eliyorum. Çünkü orada 4 çarpı 5 demiş. Saydığımızda 6 tane benim 4'üm var. A ile C şıkkı kalıyor. <clears throat> Pembeye geliyoruz. Pembe ifadede 7, 14, 21, 28. O zaman ne diyorum ben? Kaç tane? 4 tane benim 7'm var. Bakıyoruz. C şıkkında 4 tane 8 demiş. 8'ler gitmemiş ama. 4 tane 7'miz var. C'yi deledik. Doğru cevabımız A şıkkı. Mavilerde 9 tane 8'im var. 9 kere 8 72 yapıyor. Doğru cevabım A şıkkı. Bunların hepsini doğru yapanlara kocaman alkış. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Gökhan GÜNECE kanalında kalın.